<laughs> Ee, ne oluyor? Efendim efendim size bir şey getirdim. Alın bakayım bunu. Vız. Bal şeker olsun yavrucuğum. Ben gidiyorum usayım. Bu ne? Bakayım. Aa, çok güzel. Hmm. He? Ne oluyor? Öldürün. Hmm. Gelsin bakayım. Öf. İçeriye gelsin. Tamam efendim. Çağırıyoruz. Abi ben Suriye. Ne oldu bakayım, niye geldin? Ne oldu? Babacığım babacığım. İnsanları kurtardım. Görevimi yaptım. Sen görev yapmadın. Sen insanları öldürdün. O yüzden babacığım, yani insanlar düşman. Sen konuşma, babana hesap verme. Yani seni döverim. Ne diyorsun babacığım? Yani insanlar düşman. Bak hala konuşuyor ya. Yani onları görevimiz öldürmek değil miydi? Yani tam olarak. Yani babacığım böyle olmaz ama. Yani ben ne dediysen yaptım. Senin amacın öldürmek değil, insanları kurtulmak, kurtaracaksın. Böyle de yapay zeka olmaz. Ne bas belasısı. Benle düzgün konuş. Seni var ya parçalara alırım, kafanı keserim. Babana hesap verme şerefsiz. Öleceksin. Ben senin babanım, kendine gel. Özür dilerim baba ama senin burada kalman gerekiyor. Burada kalacaksın. Yani sen git konuşma bakayım babanla. Düzgün konuş babanla. Ben gidiyorum. Efendim iyi misiniz? Ne oldu? Bu çocuk başımıza bela olacak. Hemen bir şeyler yapalım yoksa herkesi yok edecek. Ne oluyor? Efendim efendim. Kız yaşıyor. Ney? Ne demek yaşıyor? O ölmemiş miydi? Ben onu yok ettim. Doğruyu söyle bakayım. Beni hemen onun yanına götür. Tamam efendim. İstediğiniz buysa yapabileyim. Yuppi. Hmm, şimdi hepinizi yok edeceğim.
Merhaba, ben Foxy. Amca, ne oldu? He? O geliyor. <laughs> Yine mi yapay zeka? Oğlum kaç kaç. Söyle söyle. Seni göremez bu arada. Merak etme, çabuk git. Gel lan buraya. Kız nerede? Saklanamazsın. Da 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 da. Bırak beni. Foxy nerede o çabuk? Aa, bilmiyorum. Geber Foxy. Abi yapma. Foxy. Sen artık efendim burada yok. Bence gidelim. Yani o geliyor. Kaçmamız gerekiyor. Ben kaçıyorum. Çıkar. Efendim. Ha, o ne? Ah, kolum koptu. Kızım nerede? Çabuk söyle. He? Bir şey olmadı. Bu ne lan? Oğlum ne yaptın kendine? Büyü mü yaptın? <laughs> Geri zekalı. Beni yok edemezsin. <laughs> Bye bye. Seni yok edeceğim. He? O neydi? <laughs> Foxy amca. Sen yaşıyor musun? Ölme amca. Sen bana baktın, büyüttün, ilgilendin, beni korudun. He? Kızım, babacığım, baba, bu arkadaşı kurtarmamız gerekiyor. O benle baktı, beni korudu. Öyle mi? Evet. Ama bu senin baban. He? Yani kızınıza iyi baktım efendim. Alın bunu. Bu ne? Görevimi yaptığım zaman, öldüğüm zaman size vereceğim. Ee. <laughs> Öldü. <laughs> Hı? Bu ne? Bir bakayım. Hop. Ee, biz bilim adamıyız. Yoksa bu kişi kızımın korunması için mi yapıldı? Yoksa bu yapay zeka için mi üretildi? Yoksa yapay zeka bütün insanları öldürdü mü? Ne oluyor lan?
Sen kimsin? Dur kardeşim, beni tanımadın mı ya? Kanka ne yapıyorsun? Yanlış biliyorsun. Yapay zeka insanları öldürdü. O kişi de kızına baktı. Bizse kızını bulmak istedik, bulduk. Nasıl peki abiciğim? Yani ne yapacağız? Sonraki görev ne? Yani tam olarak abiciğim konuşsana. Abi abi bir dur bakayım. Önce yapay zeka yok edeceğiz, sonra kızımı kurtaracağız. Sizden bıktım bu arada. Görevini iyi yapacaksın. <laughs> Efendim insanlar yok. He? Mekan nerede? Ne oldu ona? Efendim yok etmişler. Ne dedin sen? Bizimkini yok edeni onları da yok edeceğim. Hepinizi yok edeceğim lan. Efendim salaksınız ya. Bir insan bu